Adamımız bir buçuk yıldır içeride dolandırıcılık suçundan. Yani Firuz kendisi de çok büyük bir rakip olarak görüyor. Çünkü bu adam da aynı büyük adamlarla çalışıyor. Ama öyle mafyoz bir tip değil yani, cebinde silahlı adamlarla falan gezmiyor.
Ya abi biz dün yoktuk ya, ben şunu anlamadım. Şimdi biz bu adama bir suç işletirsek adamın şartlı tahliyesi bozuluyor. Ama nasıl bir suç işleteceğiz?
Babacığım, kasıtlı her suç olabilir. Yeter ki ispatlayabilelim.
Yani adam zaten suça meyilli.
Özel sağlık sigortası kayıtlarına baktım. Bir tane psikiyatra bayağı uzun süre terapiye gitmiş.
Al işte akıllısı da bizi bulmaz zaten.
Ama öyle ruh hastası değil yani. Öfke kontrol sorunu var. Yani sinirlerine hakim olamıyor gibi.
O zaman tam bu noktada biz bu Muammer'e manyak diyebiliyor muyuz?
Ya bana sorarsan ruh hastası da denilebilir ama manyak diyelim, manyak da sabitleyelim yani.
Yani sonuç olarak elimizde her şeye sinirlenen bir manyak var.
Ulan! Ya önüne baksana be kardeşim ya. Hiç medeniyet görmedin mi ya? Ya senin gibi insanları nasıl salıyorlar dışarı ya?
Haklısın kardeşim. Kusura bakma.
Abi.
Müge.
Şükür bitti sonunda. Nasılsın abi?
İyiyim, çok iyiyim. Yeniden doğdum sanki. O eski öfkeli, sinirli hallerimden kurtuldum Allah'ın izniyle. Pamuk gibiyim. Hafifledim. Hadi.
Hadi. Abi yani bu iş bize çıtır çerez. Biz kimleri gömdük? Biz bu Muammer'i, yani ben bizi tanıyorsam iki dakikada delirtiriz.
Madem herif sinirli bir herif, bize en az zararla saldırmasını sağlamamız lazım.
Peki darp suça giriyor mu?
Giriyor tabii ki.
Ya giriyor da adam darptan içeri giriyor mu?
Arkadaşlar plan çok basit. Adamı kızdıracağız, üzerimize saldırtacağız. Bir darp raporu alıp paketleyeceğiz.
E tamam abi, doğru söylüyorsun. Plan basit. Eğer aramızdan birisi dayak yiyecekse Tuncer'i gönderelim o zaman.
Ya iyi de abi Tuncer'i yollayalım ama adam nerede bilmiyoruz ki yani nasıl bulacağız?
Abi cezaevinden çıkış saatini falan öğrenemedim ben de.
Heh. Firuz arıyor. Ne var lan?
Yahu şu telefonu bir kere de sevecen aç, sevgiyle aç, şefkatle aç ya.
Hadi söyle ne söyleyeceksen.
Muammer hapisten çıkar çıkmaz hamama gitmiş. Biz Bahadır'a hamamın konumunu attık. Hadi gidin terleyin biraz.
İyi tamam.
Yalnız Kandemir. Şey alın, hamamdan fiş alın. Şimdi bu prodüksiyona giriyor biliyorsun. Hamam parası ödeyeceğim ben sizin için.
Ne oldu abi, ne diyor gene?
Muammer hamama gidiyormuş. Sana konum yollamış. Tuncer'le hamama gidiyorsunuz.
Abi ben gitmeyeyim, Tuncer'i gönder sadece. Ben dayak mayak böyle şeylere gelemem ya.
Ya abi zaten Tuncer adamı iki dakikaya alçı eder, dayağını yer. Sana bir şey olmaz, merak etme hadi.
Hamam tası da gümüşten, yeni gelmiş o işten. Beni beni bu işe alıştıran, Filisten ya Leyli ya Allah, ya Elli ya Allah.
Zamanında Firuz'un karıştığı işler nedeniyle Muammer'in Firuz'la birlikte çalıştığını düşünüyoruz.
O zaman adam içeriden çıkar çıkmaz tekrardan alemlere dönmek isteyecek. Bu da ne demek? Firuz'a geri dönecek.
Büyük bir olasılıkla evet.
Ee, o zaman müdürüm biz şu adamın adreslerini bir kolaçan edelim.
İstihbarattan bilgi alın, eski yeni ne varsa versinler size.
Tamamdır müdür.
Ha Ceyhun, Esra, bu iş ikinizde. Firuz ya da Firuz Kod adlı bu adam kimse yakalamak zorundayız artık.
Merak etmeyin. Esra arkadaşım, çalışalım.
Kolay gelsin. Arkadaşlar, ablukaya alınacak.
Yani şimdi biz resmen aslında olmayan bir adamı araştıracağız. Bayağı ilginç olacak ha.
Ya kızım biraz böyle iyi tarafından baksana işe. Mesela biz cinayetçi olsaydık.
Cinayetçi.
Hı, yani bizim böyle gizemli olaylarımız olacak mıydı? Olmayacaktı. Niye? Çünkü bizim bir yerli seri katilimiz yok. Ama biz neciyiz? Hırsızcı. Anladın mı? Yani bizde aksiyon çok. Niye? Çünkü hırsız bol.
Evet, tabii. Neyse ya sen Nevizadelerden bahset.
Vallahi bir haber yok ya. İşte o sarışın Almanca geldi falan filan o kadar.
Ya istiyorsan ben şu Muammer'in bilgilerini almaya gideyim. Sen de bir Nevzadelere uğra. Bak bakalım.
Oo, İş bölümü. Tamamdır ortak.
Tamamdır.
Anlaştık.
Anlaştık.
Eyvallah.
Ben gidiyorum.
Kaçar.
Hadi gittim.
Tuncer. Oğlum ben hiçbir şey görmüyorum Tuncer ya.
Gözlükleri çıkartsana, bulama.
Abi çıkarınca hiç görmüyorum ya.
Bahadır ya. Ya sana daima diyoruz ama gerçekten şu mallıklarınla hayal kırıklığına uğratıyorsun ha bize. Al. Bak şimdi nasıl uyuz edeceğim. Bu eskiden televizyonda bir tane yarışma vardı, hatırlıyor musun? Adamı kızdırmaya çalışıyorlar, kızmadıkça para kazanıyorlar. İnce uzun bir tip sunuyordu, yanında da bir tane şişko vardı. Hatırladın mı onu?
Yani beni alkışlayacağın adamı alkışla bak iyice yayıldı hadi ya.
Bak şimdi nasıl kızdırıyorum bak. Merak etme oğlum, daha anasının karnından doğmadı. Bana sabredecek adam. Hop birader! Senin bu sırtındaki kıllar ekme mi ya? Bakayım göğsüne iki üç tane de oraya ektirmişsin. Ha? Kıl mı çıkmıyor sende? Tabii kadınlar sana bakmıyor diye, yeterince erkeksi değilsin diye testosteron takviyesi yaptılar değil mi?
Tövbe tövbe. İyi oldu be, kemiklerim ısındı. Yat yat, çürümüşüz içeride.
Laf soktum sana demin. Hissetmedin mi hiç? Ha? Laf oluşu mu oldun sen? Böyle kapak kapak yerleştiriyorlar, sosyal medyada kapatıyorlar sonra sosyal medyalarını. Öyle adam mı oldun?
Kardeşim sen bir gitsene buradan ya.
Ne kardeşim ya? Ben senin nereden kardeşin oluyorum ya? Şu tipine baktın mı sen hiç ya? Tipini gördün mü sen hiç kendinin? Ha? Seninle aynı D N A sarmalından gelmem mümkün değil benim ya. Belediye haber vermeleri lazım. Seni kısırlaştırsınlar. Memleket gittikçe çirkinleşiyor ya. Yazık nesle.
Deli herhalde abi. Boş ver, boş ver. Baksana zaten meczup.
Ne boş ver ya? Ne boş ver? Çirkinleştirsinler, kısırlaştırsınlar.
Olur birader olur tamam. Söyleriz hadi.
Bahadır, herife söylemediğim laf kalmadı. Mevzunun kralını yaptım. Oralı bile olmadı ya. Nereli acaba ya?
Biraz daha zorlayacağız abi. Ben gidiyorum o zaman.
Kırık düşüyor.
Ya çok pis kokuyorsun ama ha- hamamın içinde bile pis kokuyorsun. Ne kadar pis bir insansın sen ya.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yeter! Sen niye konuşmuyorsun ya? Senin kişiliğin yok mu? Karakterin yok, karaktersiz. Sen o adamın alter egosu musun? Alter egosu musun? Oğlum hayat bir kavga lan, kavga. En büyük düşmanın da kendinsin. Welcome to Fight Club. Vurun! Fight Club! Vur! Buraya, buraya, buraya çalış.
Allah razı olsun birader. Bir tane daha döksene be. Boş.
Lan Bahadır, ne yaptınız oğlum? Kırklandınız lan hamamda.
Abi sinirlenmiyor ya işte. Sinirlenmiyor.
Ben sinirleniyorum ama gelince ikinize birden dalacağım.
Abi tamam son bir şey deneyeceğiz o zaman ya.
Yapacak mıyız Bahadır?
Yapacağız. Kızıyor Kandemir abi.
Bahadır pis pis gül Bahadır.
Gözlüklerimi çıkarayım mı? Geliyor.
Sığır düştün mü?
Kusura bakma birader. Sabununa basmışım.
Vur. Yapıştır bir tane. Kesin uzak doğu uzak doğu takılmış. Mümkün değil oğlum böyle bir şey olması. Adam melek ya. Ben böyle bir şey ne gördüm ne duydum Bahadır ya.
Öfke yok. Oh. Sakinlik çok güzel. Çok. Öfke yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?